E, otomatik versiyonlarında özellikle kalkışlarda ya da vitesten atarken e, titreme yaşandığına dair birçok şikayet var. E, elektrik, elektronik özelliklerinde yani sorunlarında güvenilirlik problemleri var birazcık. Yani bazı kullanıcılar elektrik aksamı, elektronik sistemler ya da sensörlerle ilgili sorunların şikayetçi olduğunu belirtmişler. E, malzeme kalitesi biraz sert. Aracın iç mekanlarına plastiklerin kalite hissiyatı bazı kullanıcıya göre tatmin edici değil. Yani fiyat performans alıcı şey aracı. Yani bir sıfır turbo motorlu, benzinli, otomatik, e, düşük kilometrede garantili araba. Dediğim gibi fiyat performans olarak e, kullanılacak otomobillerden bir tanesi. E, üçüncü, üçüncü nesil Sandero yani iki bin yirmi bir sonrası e, bir sıfır T C otomatik gibi kombinasyonlarla e, güzel bir motor seçeneği ile birlikte bu arabayı kaldıracak bir otomobil. Güzel iç mekan falan ferah, güzel. Yani Ford Puma işte e, dediğim crossover sınıfında bir otomobil. Güzel tercih edilebilir bu fiyatlara.